Kimsin lan sen, dalga mı geçiyorsun benimle? Sizin gibi dolandırıcıları çok gördük. Ben şimdi oğlumu arıyorum, numaranı da kaydettim. Ondan sonra da seni polise şikayet edeceğim.
Lan Kadir misin nesin, sinirimi bozma, şaka yapmıyorum. Bak oğlunun sesini duy şimdi.
Baba kurtar bu adamın elinden lütfen.
Lan senin ananı var ya, bırak lan oğlumu çabuk. Yoksa seni polise şikayet edeceğim, hapislerde çürürsün artık.
Eğer polise şikayet et oğlunun kafatasını parçalarım.
Ulan tamam, etmeyecek şikayet, bırak oğlumu.
Öyle kuru kuru bırakmak yok Kadir Efendi. Ayağıma kapanıp yalvar, bir de 100K dolar getir.
Ulan ne cani adamsın, tamam dediklerini yapacağım, konum at.
Zamanı gelince atacağım.
Ulan sen benim babamla nasıl konuşuyorsun lan? Çöz ellerimi de ayaklarını kırayım. Senin yerse tabi.
Oğlum senin kafan iyice gitmiş ha. Alkol falan aldın mı diyeceğim de sende doğuştan bir salaklık var galiba. Eğer bir daha bana artistlik yaparsan canını alırım. Ben şimdi gidiyorum, yarın geri geleceğim.
Devamı 300 beğenide takipte kalın gençler.